Somon alabalık avı ne ararsan burada, burası teknik ve bilgi öğrenmenin en iyi yolu. Hangi balık olduğu fark etmez ona, vicdani limitlerle avlanır bakar yoluna.
Evet dostlar merhaba. Uzun bir aradan sonra şöyle bir kaçamak yapayım istedim. Off'tayım. JİG ile zargana avı yapacağım. Bundan önceki günlerde güzel balıklar aldılar jiglerle. Özellikle kuzenim Metin Çapoğlu. Umarım harika bir av çıkarırım. Bunu da sizlere izletme fırsatı elde ederim. O zaman bana rast gelsin, size iyi seyirler dostlar. SavageGear'ın 5 gramlık Gold Pink Zebra jigini taktım. Su hafif çerpentili. Fena sayılmaz. Güneşli bir hava var. Gayet güzel. Bakalım. Güzel bir zargana aldık arkadaşlar. Açılış balığı.
Video çekse misin ha?
Çekiyorum zaten.
Ha.
Hadi devam. Başladı balık.
Kuzenin merasına vurdum golü. Hadi bakalım.
Ha? Ulan o kadar vurdu vurdu kaçırdım.
Baktım dedim sana akşam çağırdı bunun merası ne yapıyor? Benim bana yeri bunlar. Hafif solda demek ki balık. Geziyor burada önümüzde, anlıyor musun? Tutturmak yani yerini tutturmak.
Ya düşün, her atışta vuruş olur muydu az önce yani? Düşün ya, öyle bir vuruş yani.
Bize bak Hakan'a sorsana, peşten aldık buraya bizim mi? Ben bir kokarı aldım buraya. Pınarı içti.
Attığım yerde oynak var ha.
Hakan al şuraya bize. Al al. Sen de bu yap da onun keyfine bak sen de. Şimdi nerede balık neye vuruyorsa o tarz yemler faydalıdır yani. En güzel aslında şeydir, canlı yem de. Ben beceremiyorum o işi. Abi beceriyorum.
Ha, jigle av yapmak ayrı bir zevk. Sen yani top arkası da atarsın canlı yem, taze yem.
Keyfi var da.
O zevkini ben alamıyorum ya.
Az çekçiyiz de biz yani.
Atacak tabii ki ya, bizim atasporu da.
Ha. Kendin vuruyorsun zaten iğne. Geziyor suratına değil mi?
Hiç boşluk bırakmayacağım vurduğumda.
Tabii tabii.
Hiç. Bir an boşlukla çıkar gider.
İğne iyi oturduğun an sorun yok.
Kıyıdan vurmaya çalışıyorum biraz. Yani 5 metre önümüzde falan vurmuyor.
Vurdu. Vurdu vurdu. Aha. Hadi kaçtı.
Hayır hadi ya. Sürü orada. Hakan bu tarafa at. Aldım. Sert vurdum güzel gözü al.
Aldım. Aldım.
Sert vurdum gözü al. Ağzına aldım ya. 2 numara şey. Kefal rengi.
Kuzen bak hangi iğneyle almışım bak.
Hırsıza vuruyor. Bunu da nereye en güzel, en iyi ince iğne hangisi o daha güzel batıyor ya.
Hop.
Belli olmaz. 20 iğne batar da sert vurdum dedim.
Bunun boyu çok güzel.
Abi hangi?
Oo, bu çok güzel kuzen, baksana şunun boyuna.
Güzel güzel. 2 numara. Yazıyor orada.
Evet, SavageGear Jig
Bakayım bakalım. Kefal rengi kefal. O. Aynen o. Şu anda en canlı renk o.
iş başında.
Evet. Hava bulutladı ya güzel. Renk seçmeye başladı. Sen niye yere koyuyorsun onları? Poşeti yok mu?
Ya poşet var arabada da ya şeyde.
Vereyim sana.
Var.
Çünkü alma yani. Bunu alma.
Hallettim, hesabı açtım. Aldım. Aldım. Atın atın, boş ver ya. Gel. Çok fena yerden aldım. Çıkamaz herhalde.
Video çektim ha.
Evet. Nereden almışız?
Of sağlam vuruyor.
Gövdeden yakalamışız.
Ya ben takım şansı yok. Nerede vurdu, yakından mı?
Yılan da yılan.
Anam diye bak göstermeni bak.
Vallahi.
Hiç bakın ya diye pişerken diye yerim önüne diye. Şimdi göstersem hadi yemeyeceğim onu diye bak yılana benziyor diye bak tamam mı?
Ya zargana yenmez mi ya?
Bak gezem iskorpit gösterdim eve getirdim. Bu dedi o ne dedi öyle çirkin bir şey olur. Allah'a bir tutması girmedi ama. Kapı geçti. Kahverengi yeni oldu diye vereceğim duruyor diye. Bilmiyorum sıvı nasıl benzediğin şey ha.
Ha. Sahtemiz arkadaşlar. SavageGear Jig 5 gram sardin.
Aldım.
Hay maşallah, hay maşallah.
Aldım.
Hadi bakalım. Vay yavrum. Bak o balık hep aynı yerden vuruyor ya. Farkında mısın? Dolanıyor dolanıyor aynı yere geliyor, aynı yerden vuruyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor.
Hep aynı mevkiden. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hoppa, uçmayı da öğrenirmiş. SavageGear iş başında. He? Sardin. Pink Zebra'yı da takacaktım. Ama verimli olunca gerek duymuyorum şu an kuzen.
Bir şey de verim alıyorsan ona değil.
Aynen. Neyden verim alıyorsan ondan devam edeceksin ama da.
Bak ben o gün 10 tane aldım.
Hı.
Hep şeyle aldım onları. Realistik var ya.
Hı hı.
Magic Coin. Hepsini aynı şu renkten bak. Kefal rengi.
Ha.
Bak. Çoğunu bundan aldım ama yeşil de attım. Yeşil de vurdu. Diğer bir tane mavili vardı. O da vurdu.
Ne varsa bu arada var diyeceğim ama sana.
Bak diyorum sana hep arada vurdu zaten farkındaysın.
Ama ben hep oraya atıyorum. O öyle var yani.
Dolanıyor. Biz de atarız buraya da.
Ama hep oraya atıyorum yani.
O zaman biz de buraya atarız yani. Ya başka yere mi atarız? Dolanıyor hayvan da.
Hani başka yerde atış yapsam da vuruş alsam ya da kaçırsam tamam diyeceğim.
Tamam eyvallah.
Bir noktaya sabitledim kendimi.
Sürü gezerken vuruyor.
Sonuçta balık yani aynen yani sürü geziyor sonuçta. Sağa gidiyor sola gidiyor ama ben sabitim.
Aynen.
Öyle bunu demedim.
Püskürüyor bence balıklar bir yerde yani.
Abi salgıya vurmuş. Sağlıya vurdu.
Evet.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Balık da yem seçiyor ya.
Şimdi bak topun arkasında iz yaptı ya. Ben de topun arkasına yaparım.
Kaliteden anlıyor yani.
Bak şimdi nerede alıyorum balığı biliyor musun?
Aldım.
Aha maşallah.
Geliyor.
Güzel iyi aldım bak maşallah.
Ama ufak yani bu.
Evet.
Bu kafes patladığı zaman vardı ya.
Ula bu niye ufak bu kadar?
Aldım.
Biz 3 hafta gidemedik.
Aldım. Bak topun arkasında iz yaptığım sen aldım.
Hoppa. Junior olsun. Çok da ufak değilmiş.
Yani burada beşiktaş'a vuruyor görüyorsun.
Evet evet.
Bazen renk seçiyor, bazen balık da meraya girmemiş oluyor. Bizi aldatıyor. Topa baksana nereden aldım onu adam.
Aman abi.
Belini kırdım, belini.
Yazık oldu hayvana.
Nasıl? Aman beni balık peşinde bir yazık geldi hayvana. Bu. Hey, abi ne dişli bir şey yemiş lan bayağı.
Evet. Çok yakında ve balık var şu anda burada. Uzağa atmaya gerek yok. Şöyle yeter.
Çok uzak ha. İyi düştün. Sen de nasıl gittik. Sen bir tek arkamdan geleceğim sen. Ha dur alacağım onu. Hiç şansı yok. Hakan vurdu sana alamadı.
Gördün mü? Peşindeydi.
Yo.
Aa arkadan vurdu sana Hakan alamadı.
Aldım. Aldım.
Hay maşallah kuzen.
Abi ortada fite geldi ya.
Ama bak arkasına atladı onu alamadı. Ne bileyim.
Bir tane daha aldık. Sardinle yola devam.
Bak şunu yapıyor ya abi.
Seninkinin arkasındaydı ha.
Ne yapayım? Atarken ipi tutsana.
Nasıl?
Atarken ipi yakala havada şey önüne geçsin.
Bundan.
Topu havada yakala. Çok ipi yakala havada. Tut.
Ha, geri mi çekiyor?
O kendi yanına çekiyor genelde.
Değil mi? Öyle mi diyorduk? Kaçanları alırsak. 15 tane balık almış.
Fazla da kaçırdın yani. İyi kaçırdın. Sağlam kaçırdın.
Bayağı kaçırdım.
Sağlam kaçırdın güzel.
Son bir balık daha alırım diye tahmin ederken balığı aldım.
Aldı. Aldı maşallah. Tebrik ediyorum maşallah.
Yine kaçmadı.
Maşallah diyelim artık ya.
Yok yok, geliyor inşallah.
İnşallah böyle. O attı arkaya az daha.
Hoppa. Ha?
Az daha öldürdü balığı.
Balığı öldürdüm.
Ya az daha öldürdün.
Görüyorsunuz arkadaşlar. SavageGear Jig çalışıyor Karadeniz'de. Trabzon'dayız. Gayet başarılı bir av çıkardı bu jigimiz. Değil mi? Güzel.
Ha?
Gayet başarılı diyorum.
Yo çok güzel. Tam sardın zaten tam şey.
Yok yok, sardin var ya kendisi de.
Sardın tam.
Dostlar, bugün zargana avındaydım. Kuzenimle buluştuk. Geçtiğimiz günlerde jig ile harika avlar yapmıştı burada. Birlikte gelelim dedik. Avımızı yaptık, çok kaçırdık. Ama bir 10 tane kadar ben kandırmayı başardım. Kaçanları saymazsak aslında verimli bir av. Yakalayabildiklerimizi, alabildiklerimizi de şöyle size göstereyim. Şu gördüğünüz SavageGear Sardin 5 gram. Evet dostlar, peşinde olan herkese rast gelsin diyorum. Allah'a emanet olun.